Bir videonda Kürt oluyorsun.
Hı hı.
Bir videonda işte Tengrici bir Türk oluyorsun. Bir videonda komünist oluyorsun.
Hı hı.
İşte komünist başlığı takıyorsun falan. Birinde liberal oluyorsun, birinde kadınlarla dalga geçiyorsun, öbüründe erkeklerle dalga geçiyorsun. Şeyde kafa karışıklığı yaratmıyor mu izleyicide? Ya bu adam ne? Bu adam Kürtçü mü, Türkçü mü, işte liberal mi falan.
Hı hı. <laughs> Evet, bir yani kafa karışıklığı yaratıyordur. Büyük ihtimalle onun önemli bir kısmını da ben bilerek yaratmışımdır. Bazı noktalarda böyle biraz işin tiyatral boyutu var. O tiyatral boyutuna önem veriyorum. Biraz da gerçekten yaşayarak sanki öğrenmeye ve strawman denir ya hani.
Ha.
Strawman yapmamak için bedenleştirmeye çalışıyorum sanki böyle bir şeyleri, bir fikirleri vesaire gibi hissediyorum. Çünkü mesela o Komünist versus Nazi şarkısında mesela iki tarafı da ben yazdım. Ve şeyi gördüğümde çok gurur duydum mesela. Komünistler videonun yorumlarına o komünist almış bu maçı, işte diğer tarafta o Nazi döşemiş falan. İki tarafta mesela tarafını iyi temsil ettiğimi düşünmüş. Halbuki yani ikisini de ben yazdım.
Ve ikisi de sen değilsin belki de. Yani sen belki başka bir görüştesin, değil mi?
Evet. Evet. İki tarafın da kendisini strawman yapmadığımı görünce sevindim yani.